İleri başlangıç tarihinde 7. admin teknolojisi seviyesinde Rusya Çarlığı görebildiğiniz bir oyun olan Europa Universalis 4'te Domination ek paketiyle birlikte Rusya önemli bir mekanik ve görev ağacı silsilesine sahip durumda. Modernizasyon diye bir sistem getirdiler. Bu modernizasyon sistemini de görev ağacına bağladılar. Bu ikisini koordine bir şekilde götürüp tamamladığınız anda Rusya Çarlığınızı batılı modern bir imparatorluğa dönüştürebiliyorsunuz. Son derece büyük bir güce dönüşebiliyor. Zaten potansiyelli bir devletti. Bu yapılarla daha da güçlü bir hale geliyor. Mekanikleri yenileniyor vesaire. Modernizasyon sisteminde ise çeşitli puan kazanma ve kaybetme durumları var. Biraz zorlayıcı etkenleri bilerek oyuna eklemişler. Ancak bu mekanik yine çalışma kısmında bazı problemler taşıyor. Özellikle kazanma kısmında. Bir yandan da büyük de bir açığa sahip. Onu da ben işte kurcalarken buldum açıkçası. Açık var mı diye bakarken açık buldum. Farklı şekilde bir açık olduğunu zannediyordum. O şekilde denemeler yaparken aslında aynı yolda farklı bir şeye denk geldim. Birazdan ifade ederim. Şimdi ben bunu bu arada YouTube'da, Paradox Plaza'da özellikle aradım, taradım, bulamadım. Reddit'te de başlıklarına baktım, bulamadım. Varsa affola ama olmadığı için sizlere bilgi paylaşmak amacıyla bu içeriği sunuyorum. Yani böyle bir açık var diye. Paradox'ta bir süre sonra fark ederse bunu düzeltir. Hala çünkü bununla alakalı hem düzeltme gelmedi bu zamana kadar hem de herhangi bir yama bilgi paylaşımında bununla alakalı bir ifadelerini ben görmedim. Varsa affola, tekrardan söylüyorum. Şimdi burada kullandığımız metot açıkla alakalı kısım. Şimdi teknoloji seviyenize bağlı olarak geride olduğunuzda daha etkili oluyor. Aynı seviyedeyken de alabiliyorsunuz. Satın alarak, modern fikirleri satın alarak modernizasyon seviyenizi yükseltme şansınız var oyunda. Bakın şöyle bir göstereyim ben size. Ekonomi kısmında biliyorsunuz Purchase Modern Ideas var. Bunun tabii neye göre alınabildiği burada belirtiliyor. Mesela bu arkadaştan aldığımız anda 2 puanlık bir kazanımımız var. Ve bunun tabii işte skalaya bağlı olarak maksimum seviyesi vesaire ifade ediliyor. Ben bunu onayladıktan sonra 2 puanlık modernizasyon artışını alıyorum ve burada da bir event beni karşılıyor. Bu eventi onayladıktan sonra da işte orada belirttiği koşullara bağlı olarak para ödüyorsunuz. Mesela şu an bende 2300 duka var. Aylık gelirim 1.59. Bunu ben kendim ayarladım. Diplomatları da ayarladım bilerek fazla fazla olsun diye. Çünkü açığı göreceksiniz şimdi. 90 duka para veriyorum. Satın alım işlemi tamamlanmış oluyor. Bunu tabii bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Her seferinde işte birilerinden bir şeyler satın alabilirsiniz. 2 puan eventi gelir, onaylarsınız. Şimdi eski oyuncular kötü eventlerle ilgili birçok olayla ilgili hep böyle eventleri bekletme gibi bir tarzı olur. Şimdi son zamanlarda görüyorum arkadaşlar yazıyor. Kötü eventleri bekletmeyin diye.
Benim tabii komiğime gidiyor ama bak şimdi yine event bekleterek neyi bulduğumu göreceksin. Norveç'ten istiyorum. Onaylamıyorum, kenara koyuyorum. Paraya dikkat edin. Bu arada şeyi de göstereyim. Şu an seviyesi kaç? 6. Görürsün zaten arttığı anı. Şimdi ekonomi kısmı geldik. Bakın almaya devam ediyorum. Onaylamıyorum, kenara atıyorum. Bunların hepsini böyle yapacağız. Bir sürü bilerek diplomat koydum ki sıkıntı yaşamayalım diye. Eklemeye devam ediyorum. Eklemeye devam ediyorum. Bu neye neden oluyor biliyor musunuz? Şimdi bu eventlerin onaylanması için 4 ay gibi bir süre geçmesi lazım. Otomatik olarak onaylanıyor öyle olduğunda. Normalde otomatik olarak onaylanan eventler işte neyse sonucu sen ona katlanıyorsun. Ama bu mekanikte bir problem var. Bunların hepsi aynı anda yok oluyor ve sadece birisi için para ödüyorsunuz. Nasıl? Şimdi ben ısrarla almaya çalışıyorum. 2 puandan hesap edin. Ben tanesine 90 duka vermem lazım. 2 puandan 50 kere bu işlemi yapacağız. 50 çarpı 90'dan işte 4500 duka gibi para gitmesi lazım değil mi? 900 tabi. Yanlış hesaplamadıysak şimdi hızlı hızlı gidiyoruz. Bak. Eklemeye devam ediyorum. 2000 duka param var. Borcum var mı? Borcum da yok. Hani görün bunu da. Geldim. Satın almaya devam ediyorum. Kenara koy. Onaylamıyoruz bunları. Devam. Diplomatlar gelsin. Hepsi birden gelsin. Fark etmez. Şöyle onaylamaya devam. Kenara koy. Bak bazen event de gelmiyor artık. Şimdi aynı devletten alınca yanılmıyorsam event tekrar gelmiyor. <laughs> Çünkü onaylamadık. Gelsin. Tamam, koy kenara. Diplomatlar bitti. Böyle bir açık. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz. Yani düzeltilene kadar. Ne zaman düzeltilir artık bilmiyorum. Oyunda bir sürü açık, bir sürü hata var. Ki bu modernizasyon mekaniğini olumlu anlamda da sorunlar yaşıyorsun. İşte danışman falan atıyorsun. Puan kazanamıyorsun gibi sorunlar var. Öyle devam edelim biz. Ne o? Bir şeyi onayladık mı? Reddettik. Oğlum dur lan. Ortalığı karıştırmayın. Bir şey göndermeyin bana. Disable mi edeyim? Ne yapayım yapay zekaya? Bir şey gönderme bana evladım. Şimdi seninle işim yok benim. Tamam. Kaç oldu bu arada puanımız? Birkaç tane daha alalım. Bu arada benim paramın yani ne kadar olduğuna bakıyorsunuz değil mi? Şu ana kadar bir event onaylanmamış olması lazım. Ocak ayında başlattık değil mi? Yok. Şubat'ta mı? Birazdan onaylanır eventler ya da arada kaçırmış olabilirim. Günlerine bağlı. Bakın eklemeye devam ediyorum. Şu an kaç bakalım puanımız? 73 oldu. Güzel. Bakın hepsi birden gitti. Ödediğim parayı gördünüz mü?
<laughs> Böyle bir açık var. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Modernizasyonu çok kısa zamanda tamamlamanıza yardımcı olur. 1500 işte 9 yılındayız. Bunu kenara at. Ben iki hile daha şurada yaparız, para hilesi gibi. Bunları kenara koy. Ama gerçi birkaç görev daha var değil mi yapmam gereken, şimdi onlara bakmakla uğraşmayayım. Normalde yani oyunu eğer standart bir şekilde götürüyorsanız işte şuralar falan tamamlanmış olur. Yanılmıyorsam. Gerçi buna da gerek yok ya. Şuradan bakacaksın gerçi. Ha, Rusya'nın bir tane rival'ı aynen. Modernizasyonu hallettiğin anda çünkü buralar devre dışı kalıyor. Benim kafa başka bir şeye gitti. Şimdi göstereyim size. Şunu 90 yaptık mı abi? 90 olsun da. Geldim. Eklemeye devam. Eklemeye devam. Ama galiba dur. Bunlar kenarda dursun da. Önümüzü kapatmasın yani. Burada şimdi ne gerek var? Dediğim gibi isterseniz kullanırsınız. Düzeltilene kadar. Rusya oyunlarınızda zaten şu an problemli bir mekanik. Düzgün, tam olarak düzgün çalışmıyor. Kaç oldu abi? 100 oldu, tamam. Bir tane düşmanımıza yalandan savaş açalım. 2 dakika. Humiliate yapacaksın, geçeceksin. Tamam, ver. Buna win war yaz hemen. Tamam. Yes man yaptım mı işin kötü yanı şey oluyor biliyorsunuz. Bu sefer her şey yes olmaya başlıyor. Gerçi bizim ilgilendiğimiz mevzu değil de. 8 Ağustos. Bunu normalde de bu arada yani şu kısımlar olmadan da 4 işte 5-6 ay ya da duruma göre artık nasıl ayarladıysanız bir sene içerisinde halledebiliyorsunuz yani şu görevi. Bitti abi. Modernizasyon mekaniği kaldırıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sorularınız varsa fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Tabii benim bu arada işte bunu onayladıktan sonra ne olur acaba diye, bir açık olur mu, bunlar kaybolur mu diye baktığım bir mevzuda fark ettiğim bir açıktı bu. Onu da görelim zaten. Onayladık. Birazdan sadece işte buradan bir tanesi için parasını ödeyecek ve evet bitecek.